Siz ne yapıyorsunuz lan?
Limonata iyidir. Bak bitti. Videoda yoksam izleme. Sen yayın mı yapıyorsun amına koyayım? Yapıyorum.
Umurumda değil diye bir tavır takının ama hoş gelmedi sanırım.
Ananı sikeyim, korktum amına koyayım.
Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Ah lan battalım.
Aa! Hani ne oldu aşk editleri?
Yarram ne oldu? Ya ne oldu?
Nasıl konuşuyor? Kaç yaş? 40 yaşında kadınsın. Şu hitabına bir bak ya. Bu nasıl bir terbiyesizliktir ya? 40 yaşındasın sen ya. Bize örnek olacağı yerde yarram falan diyor millete ya. 46 pardon. Nasıl yayın yapmıyor? Bir hafta yok, tatilde yok. Saplayabildiğim kadar saplıyorum ama <laughs> gelince siker belamı.
Bir şeyi konuşmamız lazım. Eğer finale doğru gitmeyi istiyorsak ve görmek istiyorsak birbirimize destek olmalıyız arkadaşlar.
Ben iyi ki oynamadım şu oyunu ya. Allah'ım şükür. Ben çünkü tam böyle bir yere kadar çıkacağım, lazona kafa atacak ya. Bunu tutacağım böyle.
Sözlü. Bunu çaya koysam ne olur? Ölür müyüm? Yok. Çünkü daha önce de yaptım.
Oğlum Sadat bu kadar uzun süre yayın yapınca kafayı yedi mi acaba amına koyayım? Süt dozunu burundan falan mı çekiyor? Bu neyin kafasını yaşamış amına koyayım? Geç 300 saat yayın yapsam ben de burundan falan çekersin onu. Aa netliğim git lan. Lan netleyeceğim mi beni artık? Amına kodum. Abi niye hareketi yedim ben şimdi? Yapacak bir şey yok. Bu parmak ne düşman götüne. Ne var oğlum? Parmak işte amına koyayım. Oğlum benim ellerim büyük. Ben insanlara göre büyüğüm amına koyayım. 1.93'üm ben. Bunu ben seçmedim.
Yiyeceğim ya.
Duygularım içinde başım olacak sevgilisi Google Funny Story.
Hay Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Neden?
Ege Arslan. Hadi bunu da kaydedersin. Belki yarın bir gün ünlü oluruz lan Ege Arslan. Belki yarın bir gün bizi de bir 500 kişi izler be Ege Arslan.
Allah. Kardeşim 1 milyon takipçin hayırlı olsun.
Evet ya. Küçük Tuğkan'a nazar değdi ya. Aslan yeğenim be. O sırada Fulya abla.
Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni hem de faili meçhul değil.
Şimdi Fulya abla Egoist Fat'ın düğünü için bizde geldi. Bende kaldı yani. Şimdi benim de hep biliyorsunuz chat şeyi biliyorsunuz. Buzdolabını üst kata taşımayı çok istiyorum ben. Çünkü hani alt katta ya buzdolabı. Sürekli in çık in çık amına koyayım belam sikildi. Fulya abla şöyle bir ters bakış attım ya. Abla dedim buzdolabını üst kata taşır mısın dedim. Böyle sigara yakmıştı. Şöyle döndü. Sigarayı bıraktı böyle bir anda döndü bana. Şöyle oldu tamam mı? Oldum. Bıraktım içeriye.
Neden?
Burada o zaman ya yardımcı pilot dedi. Kaptan pilot acaba onun mandalı falan vardı. O mandalları kapamayı mı unuttu?
İki motorun kaportasındaki motor kapaklarının açık durumda olduğunu fark ettiler. Ekrana gelen fotoğraftaki boşluktan kapakların tam anlamıyla kapatılmadığı açıkça belli olmaktadır.
Where did Mert Yilmaz find this information or someone said, we are looking for this problem as a whole America right now. I hope God gave us justice.
Oğlum Mert saklan kardeşim peşindeler. Bulacaklar seni.
Such a thing but God. We are keeping Mert Yilmaz in a jail right now.
Geçmiş olsun kardeşim. Artık FBI'dasın. Çinofs kardeşim.
Abi ben çirkinim. O kadar yakışıklı makışıklı falan değilim he. Kaldırmayın lan kendinizi.
Abi bak kadınlar kendine güvenen erkekleri severler. <laughs> Falan olursan olmaz o iş. A'yı yapacağım. Ve emin ol sen ondan nefret ederken A'yı da bir o kadar sevenler olacaktır. Ha belki genele hitap etmez. Belki senin gözünde o an 30 bin değil de 15 bin izlenmeye başlamışımdır. Ama önemli değil. Orada hala A'yı seven 15 bin kişi vardır. Teşekkür ederim. Siktir git amına kodurtma şimdi durduk yere ya. Öğrenin artık şunu ya. Küfür ediyorum anlamıyorsun. Düzgün
Set bizim mi? Helal olsun. Hadi üçü de aldık bitti bu mevzu. Baba bak. Reis be.
Sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar, bir anda gelir ve bozar. Babalar sözünü
Çay adam. Oğlum Burçay abi. Ben anlamıyorum. Ben ne yaşadığımı anlamıyorum ya. Ben gerçekten ne yaşadığımı anlamıyorum ya.
Piçtir piç.
Şimdi var amına koyayım yayın. OBS'i kapattım açtım yayın düzeldi amına koyayım. Abi kendini sikecek kadar büyük bir yara sahip misin? İki kişi bile sikerim, sen rahatta kal. Neler söyletiyorsunuz bana? Kız arkadaşım izliyor yayını ya. Anam babam izliyor benim yayınımı. Neler söyletiyorsunuz bana ya?
3. ay hoş geldin kardeşim. Fearless Storm 14. ay.
Ne diyordum ben en son? Ha saçım. Bir şey yok, bir şey yok, sus konuşma. Belediye izliyor. Zamanda belediye de izledi. Ekrem İmamoğlu geldi çete ya. Bak saçım. Bak bu arada yarın sabah 9.30'da kuaför randevum var. Ama saçım uzunken gerçekten bir ayrı bir şeye dönüşüyorum. Mesela şurada nükleer patlama var mesela bak. Şu an şuradaki olan durum. Düzelmiyor. Düzeltemiyorum.
Neden?
Neyse yarın insana döneceğim ya.
Cennet kurmuşsun kız.
Them LA boys, they wanna fuck, they wanna fuck. I like with you, I wonder can we become love persona? You'll always be the one that I wanna come home to, boy. Let me love you and show you how special you are.
Boş boş bakışalım şöyle mesela. Ne olmuş? Böyle bakışalım.
Kazanacağız. Konu kapandı. Uzatmayın.
Fellas in the house, you can't deny. All y'all wants to ride. I wanna ride.
Neden? Neden?
Bayılacağım, korkacaksak korkalım. La oğlum. Siz neyden korkuyorsunuz la bu kadar?
Bana bak lan. Bak görüyor musun?
Kardeşim ben manyağım la, kendimi doğuruyorum. Amına koyayım. O ne oğlum?
Yan oğlum, anlasana.
Abi bir şeye bastım. Bir dakika dur, bir şeyi çiğnedim. Kediyi mi ezdim lan?
Neden?
Oğlum ya Pavlov oynamayı özledim ya. Valla Pavlov oynamayı özledim ya.
Kordi!
Çok sarıyor amına koyayım.
Koyayım seni. Senin amına koyayım. Senin amına koyayım seni. Amına koyayım seni. Şerefsiz. Orospu çocuğu oyun ya.
Amına kodumun Ya sikerim lan.
Ben aşağıdayım.
Ya ananın amını ya.
Tamam Mert boş ver.
Oğlum ben harbi merak ediyorum. Nasıl bir sabır var bizimkilerde ya. Bu Only Up mıydı? Biz benim oynadığım. Oynamayı denediğim. Sonra bir anda iade ettiğim oyun. Only Up'tı değil mi? 5.30 10 5 dakika ile 10 dakika arasında oynadım, iptal ettim, saldım.
Aha! Ya ananın.
Hayır.
Ananın. Bak ananın. Anan. Ya oğlum ya.
Ya hiç ilgimi çeken oyunlar değil benim. Bu ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum. RD'deki final. Bilmiyorum.
Neden?
Yazana eteği kendim giydireceğim sana gelip.
Benim yine kameram gitti bak. Vallahi harbi sikeceğim ben.
Bir tek kaşar mı var?
Evet. Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına. Ordunun kaşarı meşhurmuş. Biz öyle duyduk onu.
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Neden?
Bir dakika. Yamulttum bir de.
Sağımdan yürü, o adam tekin bir adama benzemiyor, onu sikeceğim birazdan. Lan hayırdır lan? Hayırdır lan? Bunu kim koydu lan buraya? Aşkım hadi. Başımızı belaya sokacak.
Şizofreni.
Oğlum bak. Sizi sırasıyla mı veriyorlar lan? Kırarım çenenizi ha.
Ben cosplayci mi olsam ya? Benim içimde böyle küçük bir cosplayci mi var acaba?
Adam Vileda'dan kendine rasta saç yaptı amına koyayım ya.
Neden?
Neden?
Vallahi benim tanıdığım Tuğkan abi bunu yapar tekte.
Tamam bir dakika.
Yaparsa efsane olur bu arada.
Tek atar. Chat hadi gaza getirin chat hadi.
Atamadı değil mi? Bozon ne içiyorsun, yeni aramalar gelmiş. Çilek dondurma.
Ya sikerim bak bu oyunu. Sikerim.
Bana ne amına koyayım?
İşte herkesin teyzesi modunda ama arka planda ben harbiden amını yarran dediğini şahit oldum. Harbiden bu cümleyi kurdu yani.
Oğlum Fulya ablanın ağzı çok bozuk ha, bakmayın amına koyayım. Eksi bir Sırp mı? Ne oldu lan? Vurdunuz mu lan? Elendi mi biri?
Mert Baba kaçar. Artık gelecek yayın yeni evimizde görüşürüz arkadaşlar.
Top atarken eşya attı o. Siktir lan. Oğlum bu arada o birkaç hafta, 2 hafta yazdım ben ona. 2 hafta yazıyorum, 2 hafta bir yatsın o.
Neden?
Söyle neden toksik hep çekinmeden savaşır hep ön cepheden.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Sense fıtıkla yapış.